Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Koronavirüse yakalandıktan sonra durumu ağırlaşan Türk pop müziğinin efsane ismi Asya maalesef hastaneye kaldırıldı. İşte ayrıntılar. Türk pop müziğinde Vurulmuşum Sana, Beni Aldattın, Olmadı Yar gibi unutulmaz şarkılara imza atan Asya koronavirüse yakalandı. Durumu ağırlaşan ünlü sanatçı hastaneye kaldırıldı. Yaklaşık bir haftadır Covid on dokuz tedavisi gördüğünü söyleyen Asya'nın şiddetli öksürük nedeniyle nefes almakta güçlük çektiği görüldü. Ünlü şarkıcı Asya Instagram hesabından şunları söyledi. Covid on dokuz kızım Aslı'nın pozitif çıkmasıyla birlikte tedavisini evde ben takip ettim. on iki gün sonunda iyileşti çok şükür. Bir haftadır ben de pozitifim. En zor olanı şiddetli öksürük nedeniyle gerçek anlamda nefes alamamak. Hastane odasındayım tabii ki, refakatçi söz konusu değil. Bu videoyu hala Covid'e inanmayan, Covid yüzünden sevdiklerini kaybedenlere ve gecesi gündüz olmayan, hem kendi hem de ailelerini riske atarak mesleklerini özveriyle yapmaya devam eden sağlıkçılara saygı duymayan şuursuzlar için paylaşıyorum. Allah sizi ıslah etsin ifadelerini kullandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak sayın ünlü şarkıcı Asya'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.